Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi ve merakla beklenen Ada Masalı'ndan yepyeni kareler getirdik. Bu akşam ilk fragman yayınlandı. Herkes Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un bu dizisini çok merak ediyor. İnanıyoruz ki yaz aylarına damga vuracak muhteşem bir dizi olacak. Herkes heyecanla bekliyor. Eğer siz de Ada Masalı dizisini merak ediyorsanız ve bu tarz videoları sık sık görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.